Hayır ya. <laughs> Ne gülüyor?
Çok iyi olmuş ama.
Kılıcını göster, kılıcını.
Kılıcına bakayım.
Hades dünyaya kötülük dağıtıyor.
Of. Hades olmuş.
Kötülük yaptın insanlara. Şu çifte kötülük yap.
Ayrılın. <laughs> Ayrılıyoruz dedi. <laughs> Nasılım?
Kafayı yiyeceğim. Süper, süper, süper. Çok bayıldım.
İzindeyim.
Kaşlar çok güzel. Tam Hades olmuşsun gerçekten.
Yüzü de benziyordu zaten.
Bu, bu iltifat değil.
Kanalımıza da bir şeyler şey yap.
Yağmur'un makyajını çok beğendim. Ee, kılıcını da çok beğendim. Ama en beğendiğim yere kaşları.
Abone olsunlar mı?
Abone olsunlar. Abone olun arkadaşlar kanala.
Çok.
Bakın Yağmur
Tam sana.
<laughs>